Merhabalar, Münirenin El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çiçekli bir model düşündüm. Çok tatlı oluyor. Renkli yazmalarınıza kullanabilirsiniz. Her türlü yazmada gider eminim. Şöyle şuradan zürafama ilmeğimi atıyorum. Çiçeğimin yaprağından başlayacağım ben önce. İlmeğimi attım. Bir tane zürafa bırakıyorum. Diğerine geçiyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Tekrar içerisinden yuvanın geri dönüyorum. Ve yaprağımı oluşturacağım. Bir tane pırpır yapıyorum. Tepesine batıp ilmek atıp tekrar aşağıya iniyorum. Yaprağım bu şekilde. Şu boyutlarını siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Küçük ya da büyük. Tekrar iniyorum aşağıya. Ve buraya iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu boy iyi. Bir ve iki. Tekrar aynı şekilde yaprağımı yapıyorum. Bir tane pırpır tepesine batıp ve aşağıya iniyorum.
Yaprağım bitti. Hemen şuradan kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci zürafama üç tane pırpır yapıyorum ara modelim için. Farklı da tercih edebilirsiniz. Ben üst modeliyle uyacağını düşündüm. Bu şekilde yapmaya karar verdim. bir, iki ve üç. Kesiyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye aynı şekilde üç tane pırpır yapıyorum. Ben biraz yaptım. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yaptım. sekiz ya da dokuz tane yapabilirsiniz. Şöyle şuradaki pırpırlarımdan birine ilmeğimi geç atıyorum. Alt kısmını yazmanın aynı renginden uygulayacağım. Üst kısmını açık tonla yapmayı planlıyorum. Hemen diğerine geçiyorum. Şöyle bir yuva yaptım. İçerisinden tekrar dönüp buraya on bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle. Şu boyut iyi.
Bitirdim. on bir tane yaptım. Çeviriyorum örneğimi. Şu en baştaki pırpıra batıyorum ve ilmeğimi attım. Her bir pırpırın üzerine zürafa oluşturuyorum. Bu şekilde. Sonuncuyu da yaptım. Tekrar çeviriyorum. Şuradaki zürafama battım. Şöyle buraya minik bir tane zürafa oluşturdum. Ve sonra aynı şekilde devam ediyorum zürafalarıma. Zürafalarımı bitirdim. Şuradan ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Açık rengimi taktım. Şuradaki boşluğa iğnemi geçirdim ve ilmeğimi atıyorum. Hemen bu yanındakine şöyle bir yuva yaptım. İçerisinden geri dönüp buraya üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Şuraya atlıyorum. Hemen şuradaki, şöyle göstereyim. Zürafaya geçtim. Bu şekilde ters içinden dönüyorum ve üç tane zürafa. Hemen şuradaki zürafaya atlıyorum. Yanına geçiyorum. Üst kısmımı bitirip hemen geliyorum ben. Ben bitirdim şu kısmını. Sayılarını eğer eşit yaparsanız tam bitiyor şu kısımda. Şurada koparttım ben. Ara kısmımı da şöyle üzerlerine ortadaki pırpırların üç tane pırpır yaptım. Koyu açık şekilde. Bu şekilde göstereyim. Renkli yazmalara eminim çok daha güzel olur. Kesinlikle denemelisiniz. Çok beğendim ben. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum.